Dünyayı değiştiren bir imparatorluğun doğduğu, sanatın yeniden doğduğu ve modern medeniyetin temellerinin atıldığı topraklara hiç merak ettiniz mi? İşte burası, her sokağında binlerce yıllık sırları saklayan İtalya. Gelin bu büyülü tarihin kapılarını birlikte aralayalım. Her şey, Tiber Nehri kıyısında küçük bir köy olarak başlayan Roma ile başladı. Bu küçük yerleşim, zamanla eşi benzeri görülmemiş bir güce dönüştü: Roma İmparatorluğu. Roma sadece kılıçla değil, aynı zamanda inşa ettiği yollar, geliştirdiği yasalar ve görkemli mimarisiyle de Akdeniz'e ve ötesine hükmetti. Bir yanda Kolezyum'da gladyatörlerin yankılanan çığlıkları, diğer yanda senatoda alınan ve dünyanın kaderini değiştiren kararlar, Roma lejyonları, imparatorluğun sınırlarını İskoçya'dan Mezopotamya'ya kadar genişleterek Roma'yı kelimenin tam anlamıyla dünyanın merkezi haline getirdi. Bu altın çağ, Batı medeniyetinin DNA'sını oluşturdu. Ancak her yükselişin bir de düşüşü vardır. 476 yılında Batı Roma İmparatorluğu'nun sembolik çöküşüyle birlikte Avrupa, tarihçilerin karanlık çağlar olarak adlandırdığı belirsizlik dolu bir döneme girdi. O kudretli imparatorluk dağılmış, İtalya toprakları sayısız küçük krallık, dükalık ve şehir devletine bölünmüştü. Bir zamanların birleşik gücü artık iç çekişmelerle zayıflamıştı. Fakat bu parçalanmışlık, küllerinden doğacak yeni bir mucizenin tohumlarını ekiyordu. İtalya sessizce yeniden tarih yazmaya hazırlanıyordu ve beklenen an geldi. Floransa, Venedik, Milano gibi şehir devletleri ticaretin canlanmasıyla inanılmaz bir zenginliğe ulaştı. Bu zenginlik sadece ekonomiyi değil, aynı zamanda sanatı ve bilimi de besledi. İşte bu ortamda tarihin en büyük dehalarından bazıları sahneye çıktı. Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'sındaki o gizemli gülümseme, Michelangelo'nun Sistina Şapeli'ndeki o ilahi dokunuşu. Bu eserler, insanlığın potansiyelini yeniden keşfettiği, yeniden doğuş anlamına gelen Rönesans'ı müjdeliyordu. İtalya bir kez daha tüm dünyaya ilham kaynağı oluyordu. Rönesans'ın parlak ışıklarına rağmen İtalya siyasi olarak yüzyıllar boyunca bölünmüş bir halde kaldı. Papalık Devleti, Napoli Krallığı, Venedik Cumhuriyeti gibi farklı güçler sürekli birbiriyle rekabet halindeydi. Bu durum İtalya'yı Fransa, İspanya ve Avusturya gibi büyük Avrupa güçlerinin müdahalesine açık hale getirdi. Ancak 19. yüzyıla gelindiğinde halkın içinde yanan özgürlük ve birlik ateşi giderek büyüdü. Giuseppe Garibaldi'nin kırmızı gömleklileri ve Giuseppe Mazzini'nin ateşli fikirleri Risorgimento yani yeniden diriliş hareketini başlattı.
Yıllar süren zorlu mücadelelerin ardından 1861'de modern İtalya Krallığı kuruldu ve dağınık parçalar nihayet birleşti. 20. yüzyıl, yeni kurulan İtalya için büyük çalkantıların ve zorlu sınavların dönemi oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı ekonomik ve sosyal kriz, Benito Mussolini'nin liderliğindeki faşist hareketin yükselişine zemin hazırladı. Mussolini'nin demir yumruk yönetimi, ülkeyi İkinci Dünya Savaşı'na Almanya'nın müttefiki olarak soktu. Bu savaş, İtalya için yıkım ve ağır kayıplar anlamına geliyordu. Savaşın ardından yaşanan büyük hayal kırıklığı, monarşinin sonunu getirdi. 1946 yılında yapılan referandumla halk, Cumhuriyeti seçti ve bugünkü modern İtalya'nın temelleri atıldı. Bugün İtalya, geçmişin tüm katmanlarını gururla taşıyan eşsiz bir ülke. Roma'nın antik forumlarında gezerken duyduğunuz tarih fısıltıları, Floransa'da Rönesans sanatının büyüsü, Napoli'de yediğiniz bir dilim pizzanın o eşsiz lezzeti, Milano'da modanın kalbinin atışı ve stadyumlarda yankılanan futbol tutkusu, hepsi bu toprakların zengin ruhunu oluşturuyor. Antik Roma'dan modern çağlara uzanan bu büyüleyici yolculuk, aslında insanlık tarihinin en görkemli hikayelerinden birini anlatmaya devam ediyor. Bu tarihi yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler. İtalya ve dünya tarihine dair daha fazla içeriği kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.